Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Yağmurlu Günler'e hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Şöyle rengarenk bir yazmam var. İçinde morun oldu, böyle bir yeşilin oldu, mürdüm gibi pembenin oldu. Ama ben iki rengi kullanacağım bu yazmada. Bir oyamız var. Instagram üzeri geldi. Pembe ve yeşili kullanacağım ve ana rengim siyah. Boncukları da siyah kullanacağım. Yeşil rengimin numarasını söylemek gerekirse Leylak markası 729 numara ve bu rengimde Leylak markası 611 numara. Kullanacağınız rengin üzerine böyle bu şekilde boncuklarınızı diziyorsunuz arkadaşlar. Kum boncuklarınızı aktarıyorsunuz. Dediğim gibi yazmanın ana rengi siyah olduğu için siyah kum boncuk kullanacağım ben bu modelde. Yazmanın markası bu arada soran arkadaşlar olursa Reyyan marka. 22 numara tığ kullanacağım. Kalem kullanacağım. Fiyonk için filkete kullanacağım. Bir de iğne lazım bizim için. Haydi bakalım başlayalım. Bu arada modelimiz nedir? Modelimiz de budur arkadaşlar. Fiyonklu boncuk oyası diyelim artık buna. Şimdi başlayalım. İlk başlar iken ipimi tığ battısına sabitledim. Bismillahirrahmanirrahim. 2 adet zincir çektim ilk başlarken. Yandaki tığ battı da kapattım. 1, 2 adet zincir çektim. Yandaki tığ battı da kapattım. 2. Şimdi burada 6 adet zincir çekiyorum. Döndürüyorum. Birinci değil, o ikinci. Yani ilk yaptığım tığ battıya girip kapatıyorum 6 adet zincirimi. Düz yüzünü döndüm. Yapmış olduğum 6 adet zincirli yuvaya girdim. Bir sık iğnesi yaptım. Bir de zincir çektim. Görüntüde bir sorun yoktur inşallah. Şimdi ilmeğimi uzattım. Kalemimi aldım. İlmeğime taktım. Aynı yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. 1, 2 adet zincir çektim. Genişletip kalemime takıyorum. 2 oldu. Aynı yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. 1, 2 adet zincir çektim. Genişlettim, taktım. 3 oldu. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. 1, 2 adet zincir çektim. Genişlettim, taktım. 4 oldu. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. 1, 2 adet zincir çektim, genişlettim, taktım. 5 oldu. Yuva içerisine giriyorum. İpin ucunu alıyorum. 1, 2 adet zincir çekip genişletip takıyorum. 6 oldu. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. 1, 2 adet zincir çektim, genişlettim, taktım. 7 oldu. 2, 4, 6, 7. İlmeklerimizin sayısı 7 tane olacak arkadaşlar. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. 2 adet zincir çektim. Hemen dibindeki tığ battıya giriyorum bu noktaya. Sık iğne ile sabitledim ve tığ battı hizasına düşmüş oldum. 2 adet zincir çektim. Yandaki tığ battıda kapattım. Şimdi vereceğiniz arayı ayarlıyorsunuz. Ben 14 tane tığ battısı yaptım 2 motif arası. 2 adet zincir çektim. Yandaki tığ battıda kapattım. 2 adet zincir çektim. Yandaki tığ battıda kapattım. 2 adet zincir çektim. Yandakinde kapattım. 2 adet zincir çektim. Yandakinde kapattım. Saymayı unuttum. 1, 2, 3, 4, 5 oldu. 2 adet zincir çektim. Yandakinde kapattım. 6. 2 adet zincir yandakinde kapat. 7. 2 adet zincir yandakinde kapat. 8. 2 adet zincir yandakinde kapat. 9. 2 adet zincir yandakinde kapat. 10. 2 adet zincir yandaki tığ batta kapat. 11. 2 adet zincir yandaki tığ batta kapat. 12. 2 adet zincir yandaki tığ batta kapat. 13. 2 adet zincir yandaki tığ batta kapat. 14. 14 adet tığ battımın üzerine yine tığ battısı yaptım. Burada 6 adet zincir çekip yine dönüş yapıp yuva oluşturuyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Buradaki ara mesafesi size kalmış arkadaşlar. 6 adet, yani ilk aranızın sayısı ne kadarsa ondan sonraki aralarınızda o şekilde yapacaksınız. Ben 14 tane tığ battı üzerine tığ battı yapınca döndüm. 6 zincir çekip döndüm. Birinci değil, ikinci tığ battı da 6 adet zincirimi kapatıyorum. Tekrar düz yüzünü dönüyorum. Buradaki 6 adet zincirli yuvama bir sık iğnesiyle girdim. Bir adet de zincir çektim. Yine genişlettim. Kalemime taktım. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. 1, 2 adet zincir çektim. Genişlettim, taktım. 2 oldu. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. 1, 2 adet zincir çektim. Genişlettim, taktım. 3 oldu. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. 1, 2 adet zincir çektim. Genişlettim, taktım. 4 oldu. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. 1, 2 adet zincir çektim. Genişlettim, taktım. 5 oldu. Yuva içerisine girdim. 1, 2 adet zincir çektim, genişlettim, taktım. 6 oldu. 3, 6. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. 1, 2 adet zincir çekiyorum dibinde. Genişletip takıyorum. 7 oldu. 7 adet İlmeğimi topladım kalem üstüne. 3, 6, 7. Şimdi yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. 1, 2 adet zincir çektim. Hemen dibindeki tığ battıya girip sık iğne ile kapattım. 2 adet zincir çektim. Yandaki tığ battıda kapattım. 2 adet zincir çektim. Yandaki tığ battıda kapattım. 2 adet zincir çekip yandaki tığ battıda kapattım. 2 adet zincir yandaki tığ battıda kapattım. Yani şu ilk aramda 14 tane tığ battısı yaptıktan sonra dönüp yuvayı oluşturmuştum. Bundan sonraki aralarımda yine ilk aramdaki mesafeye uymak zorundayım. 14 tane tığ battısı yaptıktan sonra dönüp bu yuvamı oluşturup bu işlemi yapıyorum arkadaşlar. Alt kısmımız bu şekilde. Şimdi üst kısmına geçelim hep beraber. Evet arkadaşlar, kalemimizden çekiyoruz. Bu arada alt yapısını yaparken kaleminiz dolunca rahatlıkla çekip tekrardan doldurabilirsiniz. Dibinde 2 adet zincir çektiğimiz için ilmeklerinizde kaçma olmayacak. Şimdi modelin orijinalinde aslında şu alttaki sıra hiç örülmeden direkt 3 zincir, 3 boncuk, 3 zincir şeklinde kapatılmıştı ama şöyle bir duruş sağlayamadım, güzel durmadı. Ben de o yüzden ilk önce köprüler yaptım. Yani ipimi tığıma sabitledim. Köprüsünü ters yüzünden yapacağım ki boncuklar düz yüzüne düşsün. Burası düz yüzümüz. Çeviriyorum. Tersine. İlk yuvamın içine, ilmeğimin içine girip ipimi sabitliyorum. 3 adet zincir çekiyorum. Devamında gelen ilmeğimin içine girdim, kapattım. 3 adet zincir çektim. Devamında gelen ilmeğimin içine girdim, kapattım. Bakın bu şekilde. 3 adet zincir çekiyorum. Devamındaki gelen ilmeğimin içine kapattım. 3 adet zincir çektim. Devamındaki ilmeğimin içine kapattım. 3 adet zincir çektim. Devamındaki ilmeğimin içine kapattım. Bakın bu şekilde topluyorum ilmekleri. 3 adet zincir çektim. Son ilmeğimin de içine girdim, kapattım. Şimdi dönüşünde sadece 4 zincir çekeceğim. 1, 2, 3 ve 4. Düz yüzünü döndük. 3 tane boncuk atıyorum 4 zincirimin üzerine. Sadece dönüşe 4 zincir çektim. Bundan sonrakiler hep 3 zincir olacak. 4 zincirimin üzerine 3 tane boncuğumu attım. İpin ucunu aldım, kapattım. 3 adet zincir çekiyorum üzerine. 1, 2 ve 3. Şimdi bunu bakın. Bu battığımız noktaya batarak kapatıyorum. İlmeğin üzerindeki battığım noktaya.
Şu noktaya batıyorum. Devamdaki gelen ilmeğin tepesindeki noktaya batıp kapatıyorum. Sık iğne ile. Tekrar 3 adet zincir çekip 3 boncuk atıyorum. 3 boncuğumu kapattım. Şöyle üçgen hale gelmesini sağladım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bunu da buradaki devamdaki ilmeğin tepesine battığım noktaya batıyorum. Kapatıyorum. Tekrar 3 adet zincir çektim. 3 adet boncuk attım. İpin ucunu aldım. Kapattım. 1, 2, 3 adet zincir çekip devamındaki gelen ilmeğin tepe noktasına battım. Kapattım. Tekrar 3 adet zincir çektim. 3 adet boncuk atıyorum. İpin ucunu aldım, boncuklarımı kapattım. Üzerine 3 adet zincir çekiyorum. Bunu da devamındaki gelen noktaya batıp kapatıyorum. Tekrar 3 adet zincir. 3 tane boncuk atıyorum. İpin ucunu aldım. 3 boncuğumu kapattım. Tekrar 3 adet zincir çekiyorum. Bunu da devamındaki gelen noktaya kapatıyorum. 3 adet zincir. 3 tane boncuk attım. İpin ucunu aldım, kapattım. Tekrar 3 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Bakın son ilmeğimin tepe noktasındaki battığım yere batıyorum. İpin ucunu aldım, sık iğne ile kapattım. Bir adet de zincir çekip ipimi kesiyorum. Boncukları döşeme kısmımız bu şekilde ilmekleri arkadaşlar. Şimdi fiyonk kısmına geçelim. Fiyonk da rahat filketede fiyonk yapabilmek için öncelikle şöyle tığımla ipime bir ilmek oluşturuyorum. Oluşturduğum ilmeği filketemin bir ucundan geçiriyorum. Yani sağlam olması için fiyongumuzu. Şimdi fiyongun boyunu biraz kısmak istiyorum ben. Böyle bu şekilde biraz büyük olacak. O yüzden ne yapıyoruz? Filketemizi biraz kısarak sarıyoruz. 1, 2, 3. İstediğiniz boyutta yapabilirsin. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 kez sardım İpimi filketeye bu şekilde. Şimdi bir parça ip bırakıp fiyongumuzu dikmek ve fiyonk haline getirmek için şöyle bir parça ip bırakıp kestim. Şimdi iğnemi alıyorum bu noktada. İğnemi şöyle elimin altından tutturdum. Arka noktadan hemen iğnemin ipini geçiriyorum. Bakın bu şekildeyiz. İpim altta. Bitiş ipim, sardığım ipim en altta. Şu taraftan hepsinin altından girdim iğnemi. Bakın bitiş ipim de iğnenin üzerinde şu an. Arkadaki kısmı aldım. Bu tarafa öne geldim. İğnenin ucunda iki kez doladım. Ve iğnemi aldım. Çekiyorum. Fiyongumu fiyonk şeklini verecek şekilde sabitledikten sonra ipimi sıkılıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir kez daha yapıyorum sağlam olması için. Hepsinin altından girdim. Arkadaki ipi iğnemin üzerinde, yani düğüm atıyoruz arkadaşlar. Dikişte nasıl düğüm atıyor isek. Geçirdim. Bir kez daha sağlamlaştırdım. Fiyongumuz bu şekilde. Şimdi bunu çıkartıyorum. Bu şekilde fiyongumuz oluştu. Buradaki bakın şu noktaya dikeceğiz. Tam şu ortadan şurada yerimiz var. Dikeceğiz. Buraya düğümleyeceğiz bunu. Şöyle alttan buradaki noktadan giriyorum. Fiyongumun da altından şuradaki boşluktan çıkıyorum. Şimdi bakın bu altta, bunu da şöyle üstünden fiyongumun iğnemin ucunu iki kez sardım. Yavaşça çekelim. Fiyongumuzu da tam ortalı olduğuna, diğer ipim evet emin olduktan sonra şimdi düğümümüzü sıkılayalım.
Bunu bir kez daha sağlamlaştırmak adına yapabiliriz. Yine alttan girip bu boşluktan çıktım. Şuradaki ipim biraz fazla. Evet. İğnenin arkasındaki ipimi aldım. Üzerinde iki kez sardım ve çekiyorum. Şurayı da ortalı ayarlayıp şimdi sıkılayabilirim. Evet arkadaşlar, fiyongumuzun dikim aşaması da bu şekilde. Şimdi buradan girdim. Arkadan çıkartıyorum ipimin ucunu. Burada şöyle bir düğüm atıp buraya ipimi sabitleyip fazlalığını kesiyorum. Aynı şekilde düğümümü atıyorum. Elim terlediği için buraya da düğümümü attım, fazlalığını kestim. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali böyleydi. İnşallah anlatabildiğim bir model olmuştur. İnşallah anlaşılır bir anlatım olmuştur. Güzel, zarif bir model oldu bence. Modeli gönderen arkadaşıma teşekkür ederim. Yapacak olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Yağmurlu Günler kanalımıza videonun hemen altındaki abone ol kısmından basarak abone olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.